Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bıraktığım kutuları açıyorum şu an. Biriktirdiğim için normalde bunu yarın yayına açacaktım biriktirip. Ama bugün akşam açasım geldi. Bir saat 1'de ama 1'de bakın. Saati görüyorsunuz 1. Şimdi açıyorum ben, şuradakilerden başlayalım. Bu geldi. Sonra şu geldi. Şunu da açsak mı ki? Ne versek bunu? Belle'ye verelim. Şimdi şuraya geçiyoruz. Kutularımız var gördüğünüz gibi. İlk şunu Belle'ye yatırak. Belle'ye yatır. Bunu da açalım. Bunu da aç. Çıkmadı bir şey. Bunu da aç. Çıkmadı yine bir şey. 6 yazdı arkadaşlar. Penny geldi. Olsun. Penny de güzel. Arkadaşlar burada bitmesin bence video. Bir tane şuna girek. Tik gelmiş. Ben şunları 3 puanlarını vereyim.
I'm ready to serve another round.
Oh, that's gonna leave a mark.
Verdik de bunu da
Oh, did you burn yourself? Oh, sweetie.
verdik. Ay, tik almayı unuttum. Arkadaşlar tikten oynuyoruz şu an. Oyuna gir. Arkadaşlar fark ettim ki öbürkü videolarımda ses çıkmamış. Özür dilerim ondan. Çok özür dilerim. Ses çıkmadığı için ben müziği açmışım, sesler oyunda. Sonra ses çıkmamış. Gel oğlum, adam sen gel. Hadi gel gel. İkisi de öldü arkadaşlar. Şimdi şunları da açalım. Açalım değilmiş. Kutu açalım, açıyor sanırım. Öldürelim. Sen benim kutularımı alırsın ha? Gel lan.
Çok iyi oynuyoruz. Şu ana kadar iyi oynuyoruz. İnşallah yenilmeriz. Çıkın lan. Neredesiniz? Ezik herif. Gel lan. İnşallah yenilmez. Kaçıyor bak. Sinsi. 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 Nereye gidiyor? Gel. Hoppa, yendik. Bir elde Penny çekiyor. Penny ile oynayak.
Move those feet to the boombox beat.
Sonra yavaştan videoyu kapatırız. Penny'yi. Dükkana bir bakalım, güzel bir şeyler var mı? Baktıydım sabah ama. Eldiven geldi. Biliyorsunuz.
El Primo!
Pembesi geldi, yeşili geldi. Bunlar geldi. Şimdi kapıyı kapat. Arkadaşlar, şu an oynuyoruz. Penny'yle. Penny de güzel. Penny ile daha önce oynamışımdır. Tick'in ustasıyım ben zaten. Hoppa. Gel. Gel El Primo. El Pris. El Prisma. Gel. Oo. Tik. Tik koçum adamdır ama adam kaç. Allah Allah, öldüm. Ana. Arkadaşlar, biz buradan yavaş kapatalım.
Check out
Yarın öğle ya da ikindi videomuz geliyor. Saat 6 gibi yeni videoyu yayınlıyorum. Gelirsiniz diye umuyorum. Deyip bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.